Milattan sonra 37 yılının 18 Mart günü Roma, İmparator Tiberius, Capri'deki villasında hayatını kaybetmiş ve 24 yaşındaki Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus adlı genç adam Roma İmparatorluğu'nun mutlak hükümdarı olmak üzeredir. Roma halkı onu sevgiyle Caligula olarak tanır. Bu lakap çocukken askeri babası eşliğinde küçük asker botları giyerek dolaştığı için kendisine verilen küçük çizmeler anlamına gelir. Roma coşku içindedir. Tiberius'un kasvetli saltanatının sonunu ve karizmatik, popüler genç imparatorun yönetiminde yeni bir çağın başlangıcını kutlamaktadır. Senato olağanüstü onurlar oylar, kalabalıklar kutlama için sokaklara dökülür. Tapınaklar tanrılara şükran kurbanları sunar. Kimse başlamak üzere olan kabusun farkında değildir. Çünkü önümüzdeki 3 yıl, 10 ay ve 8 gün boyunca 41 yılının 24 Ocak gününde öldürülene kadar Caligula İmparatorluğu kendi kişisel eğlence parkına dönüştürecek ve o kadar rahatsız edici, ahlak ve akıl sağlığının her türlü sınırının ötesinde eylemler gerçekleştirecek ki 2000 yıl sonra bile adı hala deli tiranlık ve imparatorluk ahlaksızlığının simgesi olacaktır. Suetonius ve Dio Cassius gibi Romalı tarihçiler onun davranışlarını sinema şiddetine alışmış modern okuyucuları bile şoke eden ayrıntılarla belgelemişlerdir. Ve Caligula'nın tüm aşırılıkları arasında mahrem davranışlarla ilgili 7 belirli eylem en korkunç olanlar olarak öne çıkar ve çürümüş Roma'nın bile kabul edilebilir saydığı tüm sınırları aşar. Bu, antik tarihi kaynaklara dayanan bu 7 eylemin hikayesidir. Ve uyarı. Caligula hakkında keşfetmek üzere olduklarınız filmlerde gösterilenin çok ötesine geçer. Ancak 7 belirli eyleme dalmadan önce Caligula'nın kim olduğunu ve görünüşte normal bir gencin nasıl canavara dönüştüğünü anlamanız gerekir. Gaius, milattan sonra 12 yılının 31 Ağustos gününde Roma'ya yakın sahil kenti Antium'da doğdu. Roma'nın en popüler generali Germanicus ile İmparator Augustus'un torunu Agrippina'nın oğluydu. Çocukluğu trajedi ve travmayla damgalandı. Sadece 7 yaşındayken babasını Germanya'daki askeri seferlerde takip etti ve askerler onu çok sevdi. Giydiği minyatür üniforma nedeniyle ona Caligula lakabını verdiler. Ancak 19 yılında Caligula sadece 7 yaşındayken babası Germanicus Suriye'de gizemli bir şekilde öldü. Söylentilere göre Germanicus'un popülaritesini tehdit olarak gören İmparator Tiberius'un emriyle zehirlendi. Babasının ölümünden sonra Caligula'nın hayatı imparatorluk paranoyasının bir kabusuna dönüştü. Annesi Agrippina, Tiberius tarafından ihanetten suçlandı ve 33 yılında açlıktan öldüğü uzak bir adaya sürgün edildi. Caligula'nın iki büyük erkek kardeşi de tutuklandı ve şüpheli koşullarda öldüler.
Caligula yalnızca son derece dikkatli olarak sadakatsizlik olarak yorumlanabilecek hiçbir duygu veya görüş ifade etmeyerek hayatta kaldı. 31 yılında 19 yaşındayken yaşlı imparatorun emekli olduğu Capri adasında Tiberius'la yaşamaya çağrıldı. 6 yıl boyunca Caligula paranoyak tiranın sürekli gözetimi altında yaşadı ve Tiberius'un ayrıntılı orgiler ve hayali düşmanların acımasız cezalandırılmalarını içeren aşırılıklarına tanık oldu. Tarihçi Suetonius, Caligula'nın gerçek duygularını gizlemede olağanüstü bir yetenek geliştirdiğini, ailesinin yok edilmesine duyduğu öfkeyi veya tanık olduğu eylemlere karşı hissettiği dehşeti asla göstermediğini kaydeder. Bu yıllarca süren baskılama, kısıtlamalar kaldırıldığında patlayacak bir canavar yaratacaktı. Tiberius nihayet 37 yılının 16 Mart gününde muhtemelen Caligula'yı destekleyen Pretoryan muhafızlarının prefekti Macro tarafından öldürülerek hayatını kaybettiğinde 24 yaşındaki genç adam Britanya'dan Mısır'a, İspanya'dan Suriye'ye uzanan imparatorluk üzerinde mutlak güç miras aldı. Saltanatının ilk ayları şaşırtıcı derecede popülerdi. Caligula af ilan etti, vergileri düşürdü, muhteşem oyunlar düzenledi ve kendini iyi huylu bir imparator olarak sundu. Ancak 37 yılının Ekim ayında imparator olduktan sadece 7 ay sonra Caligula neredeyse onu öldüren ciddi bir hastalığa yakalandı. Roma endişeyle beklerken çok yüksek ateş haftalarca sürdü. Nihayet iyileştiğinde temelde bir şeyler değişmişti. Antik ve modern tarihçiler hastalığın beyin hasarına neden olmuş olabileceğini veya yıllarca süren bastırmanın psikolojik travmasının nihayet patladığını veya basitçe mutlak gücün tadının onu tamamen yozlaştırdığını tahmin ederler. Sebep ne olursa olsun hastalıktan çıkan Caligula tamamen farklı bir insandı ve önümüzdeki 3 yıl içinde işlediği eylemler Roma'yı çekirdeğine kadar sarsacaktı. Antik tarihçiler tarafından belgelenen ilk korkunç eylem, Caligula'nın kendi kız kardeşlerini içeriyordu. Hayatta kalan 3 kız kardeşi vardı. Genç Agrippina, Drusilla ve Julia Livilla. Antik kaynaklar, özellikle Caligula'nın ölümünden yaklaşık 80 yıl sonra yazan Suetonius, imparatorun her üç kız kardeşiyle de mahrem ilişkiler sürdürdüğünü iddia eder. Bu davranış aile ilişkileri hakkındaki Roma yasalarına göre sadece ahlaksız değil, aynı zamanda suçtu. Ancak favorisi orta kız kardeş Drusilla'ydı.
Caligula'nın iddiaya göre Drusilla'ya bir kız kardeş olarak değil, fiili bir eş gibi davrandığı, normalde yalnızca imparatorluk eşinin katıldığı kamu etkinliklerinde onunla birlikte göründüğü bildirilir. Drusilla, Caligula imparator olduktan sadece bir yıl sonra 38 yılının Haziran ayında ateşten öldüğünde onun tepkisi ayrıntılı yas tutmaya alışmış Roma toplumunu şoke edecek kadar aşırıydı. Caligula şenliklerin, mahkemelerin, hatta halk hamamlarının kapatıldığı bir süre boyunca zorunlu kamu matemi ilan etti. Ancak bunun ötesinde emsali olmayan bir eylemle onu resmi olarak tanrılaştırdı, Drusilla'yı tanrıça ilan etti ve ona dini bir kült kurdu. Senato Drusilla'ya ilahi onurları oylamak zorunda kaldı. Bu, imparator hala hayattayken imparatorluk ailesinden bir kadının tanrılaştırıldığı ilk olaydı. Caligula'nın iddiaya göre ona bir tapınak inşa ettiği ve senatörlerin onun tanrılığı adına yemin etmelerini talep ettiği söylenir. Davranış yalnızca kardeşçe yas değil, çok daha rahatsız edici bir şey öneriyordu. İkinci eylem, konukseverlik ve güvenin tüm sınırlarını aştı. Caligula, Roma aristokratlarını sık sık imparatorluk sarayında düzenlenen ayrıntılı akşam yemeklerine davet ederdi. Bu ziyafetler sırasında özellikle acımasız ve aşağılayıcı bir alışkanlık geliştirdi. Soyluları eşleriyle birlikte davet eder ve akşam yemeği sırasında Caligula konukların eşlerini pazardaki mal gibi açıkça incelerdi. Suetonius ve Dio Cassius'a göre kocalar çaresizce oturmak, gülümsemek ve imparatorun değerlendirmelerine katılmak zorunda kalırken kadınların fiziksel özelliklerini yüksek sesle yorumlar, farklı kadınların niteliklerini karşılaştırırdı. Ancak yorumlarla kalmıyordu. Caligula düzenli olarak bir konuğun eşinin ziyafet sırasında onu özel odalara eşlik etmesini emrederdi ve kocayı masada oturup tam olarak ne olduğunu bilerek bırakırdı. Değişken bir süre sonra Caligula kadınla birlikte geri döner ve ardından ek bir aşağılanma eylemi olarak koca, diğer konuklar ve hizmetkarların önünde performansı hakkında halka açık yorumlar yaparak mahrem detayları anlatırdı. Kayıtlı bazı durumlarda eşi önceki ziyafetlerde benzer şekilde muamele gördüğü diğerleriyle olumsuz şekilde bile karşılaştırırdı. Roma aristokratları bu aşağılanmalara katlanmaktan başka seçeneğe sahip değildi. Çünkü imparatoru reddetmek ihanet suçlaması ve ölüm anlamına gelirdi.
Sistem imparatorluk yemeğini Caligula'nın Roma seçkinlerinin hayatları, onurları ve aileleri üzerindeki mutlak gücünü gösterdiği ayrıntılı psikolojik işkenceye dönüştürdü. Üçüncü eylem, sürekli büyüyen megalomanyayı ortaya çıkardı. Caligula, önceki imparatorlar gibi ölümden sonra değil, hala yaşarken kendi tanrılığı fikriyle saplantılı hale geldi. Roma'nın siyasi kalbi olan Forum Romanum'da yaşayan bir tanrı olarak kendisine adanmış bir tapınak inşa edilmesini emretti. Caligula'yı temsil eden masif altın bir heykel tapınağa dikildi ve rahipler yaşayan imparatorluk tanrılığına günlük kurbanlar sunmak üzere atandı. Ancak en rahatsız edici unsur, Caligula'nın kendisine kurban edilmek üzere en pahalı ve nadir egzotik hayvanları seçmesiydi. Bunlar arasında flamingolar, tavus kuşları ve olağanüstü lüks olarak kabul edilen diğer kuşlar vardı. İmparatorluk hazinesi, Caligula'nın tanrılığına olan kültü sürdürmek için servetler harcıyordu. Ayrıca imparatorluk boyunca tapınaklara bir tanrı olarak kendi heykellerinin yerleştirilmesini emretti. Bunların arasında Kudüs Tapınağı da vardı. Bu emir, tapınaktaki imgelerin temel yasağını ihlal ettiği için neredeyse Yahudi isyanına neden olacaktı. Yalnızca uygulamayı geciktiren ihtiyatlı valilerin müdahalesi felaketi önledi ve emir yalnızca Caligula infaz edilmeden önce öldüğü için iptal edildi. Ancak kendine tapınma kültünün en tuhaf unsuru Caligula'nın kendi tapınağındaki davranışıydı. Antik kaynaklar kendisine adanmış tapınağı ziyaret ettiğini ve altın heykelle konuşmalar yaptığını, kendisinin temsilcisiyle sanki ayrı bir varlıkmış gibi konuştuğunu, bazen onunla tartıştığını, bazen de onaylama yaptığını iddia eder. Bu davranış gerçeklikten giderek artan bir kopuşu öneriyordu. Dördüncü eylem, eğlence kisvesi altında sadist bir zalimlik gösteriyordu. Caligula, Kolezyum'daki gladyatör oyunlarını katılımcıların acısını ve aşağılanmasını maksimize edecek şekillerde yeniden düzenledi. Yaşlı senatörleri ve aristokratları arenada gladyatör olarak dövüşmeye zorladı. Bu özellikle aşağılayıcı bir gösteriydi çünkü gladyatörler toplumun en alt sınıfı, köleler ve mahkum suçlular olarak kabul ediliyordu. Eyaletleri yönetmiş ve lejyonlara komuta etmiş saygın senatörlerin kalabalık onları izlerken kılıç ve üç dişli mızraklarla savaşmaya zorlanmasını görmek, sosyal hiyerarşinin şok edici bir tersine çevrilmesiydi. Ancak Caligula daha da ileri gitti. Oyunlar için kurbanları fiziksel kusurlarına veya komik bulduğu özelliklere göre seçti.
Deformiteleri, obezitesi veya ileri yaşı olanlar eğitimli gladyatörlerle değil, vahşi hayvanlarla savaşmaya zorlandı. Bu, yarışmadan çok eğlence kisvesi altında grotesk infazlar yarattı. Suetonius, vahşi hayvanlara yem olacak mahkumların kıtlığı sırasında Caligula'nın oyunları sürdürmek için kalabalığın tamamının bir bölümünü canavarlara atılmasını emrettiğini kaydeder. Muhafızlar sıradan insanları tribünlerden sürüklemeye başladığında bu karar panik yarattı. Bu özel hikaye abartılmış olabilse de Caligula'nın herhangi bir insan yaşamından çok kendi eğlencesine değer verme konusunda geliştirdiği itibarı yansıtır. Beşinci eylem, Roma'nın en kutsal normlarının ihlali ile küfrü birleştiriyordu. 49 ve 50 yıllarında Galya ve Germanya'daki boş askeri sefer sırasında Caligula Britanya'yı fethetme fikriyle tuhaf bir saplantı geliştirdi. Roma lejyonlarını Manş Denizi kıyısına kadar yürüttü, istila için hazırlıklar yapıldı ve sonra birden fazla antik kaynağa göre Caligula askerlerin savaşmak yerine plajdan deniz kabukları toplamalarını emretti. Hikayenin versiyonları değişir. Bazıları onun kabukları okyanusun ganimetleri olarak adlandırdığını ve deniz tanrısı Neptün üzerindeki zaferden ganimet olarak Roma'ya götürülmelerini emrettiğini öne sürer. Diğer versiyonlar bunun anlamsız seferden şikayet eden lejyonerler için aşağılayıcı bir ceza olduğunu önerir. Ancak Dio Cassius tarafından kaydedilen en rahatsız edici unsur, bu sefer sırasında Caligula'nın orduyu takip eden subayların ve aristokratların eşlerini ve kızlarını kullanarak kendi askeri karargahında bir genelev kurmasıydı. Soylu ailelerin kadınları, imparator tarafından kişisel olarak organize edilen bir yapıda sıradan askerlere hizmet etmeye zorlandı. Bu, çürümüş Roma'da bile kutsal kabul edilen sosyal hiyerarşinin şok edici bir tersine çevrilmesi ve aile onurunun ihlaliydi. Aileleri bu muameleye maruz kalan subayların hiçbir başvuru yolu yoktu. Çünkü şikayet etmek imparatora karşı ihanet suçlaması anlamına gelirdi. Altıncı eylem, Roma tiranlarının tipik zalimliklerinin bile ötesine geçen bir sadizmi ortaya çıkardı. Caligula, infazları ve işkenceleri izlemeye özel bir ilgi geliştirdi. Ancak standart yöntemlerle tatmin olmuyordu. Cellatların kurbanları mümkün olan en uzun süre bilinçli tutarken maksimum acıyı uzatacak teknikler geliştirmelerini emretti. Suetonius, Caligula'nın infazları emrederken düzenli olarak kullandığı iddia edilen şu sözü kaydeder: "Öldüğünü hissetmesini sağlayın." Bu, ölümün kurbanın ölme sürecini tam olarak deneyimlemesi için yeterince yavaş ve acı verici olması gerektiği anlamına geliyordu.
Yemekler sırasında infazları izlerdi ve işkenceyi akşam yemeğine eşlik edecek uygun bir eğlence olarak görürdü. Ancak en rahatsız edici unsur, Caligula'nın insanları sıklıkla tamamen keyfi nedenlerle veya şaka olarak infaz etmesiydi. Bir adam, Caligula yüzünü beğenmediği için, yanlış zamanda öksürdüğü için veya sadece imparator sıkıldığı ve birinin ölmesini izlemek istediği için infaz edilebilirdi. Bu keyfililik Roma boyunca psikolojik bir terör yarattı çünkü kimse güvende değildi. İnfaz bir suça veya komploya bağlı değil, mutlak güce sahip delinin anlık kaprisine bağlıydı. Antik kaynaklar Caligula'nın babaları çocuklarını izlemeye zorlayarak infaz ettiğini ve sonra çocukları hemen sonra akşam yemeğine davet ederek hiçbir şey olmamış gibi gülmeye ve kutlama yapmaya zorladığını kaydeder. Bu, incelikli psikolojik işkence olan bir sadakat testiydi. Yedinci ve belki de en tuhaf eylem Caligula'nın Incitatus adlı favori atını içeriyordu. Hikaye o kadar tuhaftır ki modern tarihçiler bazen abartılıp abartılmadığını sorgular. Ancak birden fazla antik kaynak tarafından bağımsız olarak kaydedilir. Caligula yalnızca Incitatus'u mermer yemlikli ve imparatorluk morlu örtülü lüks bir ahırda tutmakla kalmadı, aynı zamanda iddiaya göre onu konsül, Roma hükümetinin en yüksek pozisyonlarından biri olarak atamayı planladı. Suetonius ve Dio Cassius, Caligula'nın atı akşam yemeklerine davet ettiğini, altın kaselerden yulaf sunduğunu ve konukların Incitatus'a bir senatöre gösterilmesi gereken saygıyla davranmalarında ısrar ettiğini kaydeder. At için mobilyalar ve hizmetkarlar içeren tam bir ev inşa etti. Ancak en rahatsız edici unsur gösteriş değil, temsil ettiği şeydi. Caligula bir atın insan senatörler kadar nitelikli olduğunu öne sürerek senatoyu ve Roma kurumlarını kasıtlı olarak alay konusu yapıyordu. Cevap verme gücüne sahip olmayan Roma seçkinlerine hesaplanmış bir hakaretti. Bazı tarihçiler hikayeyi siyasi bir hiciv olarak yorumlar. Caligula işe yaramaz olarak gördüğü senatoya olan küçümsemesini gösteriyordu. Ancak davranış aynı zamanda gerçeklikten kopuşu da öneriyordu. Kendi kaprislerinin toplumun yapısını yeniden tanımladığı bir fantezi dünyasında yaşayan bir adam. Antik tarihçiler tarafından belgelenen ve birden fazla bağımsız kaynak tarafından doğrulanan bu yedi eylem, Caligula'nın 3 yıl 10 aylık saltanatı sırasındaki rahatsız edici davranışlarının yalnızca bir kısmını temsil eder. Ayrıca tüm imparatorluk hazinesini savurganlıklara harcadı. Zenginlik gösterisi olarak deniz üzerinde sürebilmek için körfezler boyunca tekne köprüleri inşa etti, hizmetkarların sirkede çözülmüş incileri attığı ziyafetler düzenledi.
Denize rastgele savaş ilan etti ve askerlerin kılıçlarla dalgaları vurmalarını emretti. Önemsiz veya var olmayan nedenlerle yüzlerce, muhtemelen binlerce insanı infaz etti. Ve sonunda deli imparatorun Roma için varoluşsal bir tehdit olduğuna karar veren kendi Pretoryan muhafızları arasında bir komplo oluştu. Milattan sonra 41 yılının 24 Ocak gününde, imparator olduktan 4 yıldan az bir süre sonra Caligula, Caligula'nın erkekliğini sorgulayarak tekrar tekrar alenen aşağıladığı Cassius Chaerea liderliğindeki Pretoryan muhafız subayları tarafından öldürüldü. Komplo yalnızca Caligula'yı değil, aynı zamanda eşi Caesonia'yı ve küçük kızı Julia Drusilla'yı da öldürerek tüm imparatorluk ailesini ortadan kaldırdı. Caligula'nın cesedi gizlice yakıldı ve işaretsiz bir mezara gömüldü. Ona bir imparatorun normal cenaze onurları verilmedi. Senato, adının resmi kayıtlardan silineceği ve heykellerin yok edileceği bir hafıza mahkumiyeti olan Damnatio Memoriae'yi uygulamaya çalıştı. Ancak tarih Caligula'yı unutmadı çünkü aşırılıkları o kadar olağanüstüydü ki, gelecek nesiller için kısıtlamasız mutlak gücün tehlikeleri hakkında uyarılara dönüştüler. Caligula'nın en korkunç 7 mahrem eylemi, yalnızca ahlakın değil aklın da tüm sınırlarını aştı ve herhangi bir ahlaki veya pratik kısıtlama olmaksızın en yıkıcı dürtülerini tatmin etmek için bir Roma imparatorunun mutlak gücünü kullanan bir adamı ortaya çıkardı. 2000 yıl sonra Caligula'nın adı hala deli tiranlığın eş anlamlısıdır ve davranışları şiddete alışmış modern çağda bile şoke etmeye devam etmektedir. Hikayesi hesap verebilirliği olmayan mutlak gücün büyüklük potansiyeliyle başlayan imparatorların bile insanlığını aşındırdığının ve onları yalnızca bireysel kurbanları değil, aynı zamanda yönettikleri toplumun yapısını yok eden canavarlar haline getirdiğinin kalıcı bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Ve belki de Caligula'nın hikayesinin en rahatsız edici dersi, onun benzersiz bir canavar olması değil, bir kişide ilahi güç yoğunlaştıran Roma sisteminin canavarların kaçınılmaz olarak ortaya çıkacağı koşulları yaratmasıdır. Roma Caligula'dan kurtuldu. Ancak önümüzdeki 10 yıllarda ve yüzyıllarda eşit derecede rahatsız edici başka tiranlar üretecekti. Nero, Roma'yı yakacak ve Hristiyanları zulmedecekti. Commodus bir gladyatör olarak savaşacak ve kendini reenkarne olmuş Herkül ilan edecekti.
Elagabalus, Roma toplumunu bile kabul edilebilirliğin ötesinde kabul edilen davranışlarla şoke edecekti. Hepsi Caligula tarafından oluşturulan kalıbı takip ediyordu. Ne kadar yıkıcı veya ahlaksız olursa olsun, herhangi bir fantaziyi gerçekleştirmelerini kelimenin tam anlamıyla hiçbir şeyin engellemediğini keşfeden mutlak güce yükseltilen gençler. Tüm sınırları aşan imparator bir sapma değil, hükümdarı milyonların yaşamı ve ölümü üzerinde güce sahip yaşayan bir tanrı olarak gören sistemin mantıksal bir ürünüydü. Ve onun yedi eylemi tüm kısıtlamalar kaldırıldığında ve mutlak güç hayal edilebilir herhangi bir vahşet için lisans haline geldiğinde bir insanın ne kadar düşebileceğinin tarihi bir tanığı olarak kalır.